Merhaba arkadaşlar. Şimdi hakkında kısmının partial'ını yapacağız. Partial'ına geçmeden önce layout alanlarını, yani sabit alanları bir belirleyelim. Bakın, üst kısımdaki navbarımız bir sabit alanımızdır. Bakın, burada feature alanımız var. Burayı da sabit alan olarak kullanabiliriz. Çünkü neden? Projelerim kısmında da aynısı vardı. Ortak olarak düşünebiliriz orayı da. Layout'a aktarabiliriz. Mesela bakın, burada şu kısımda da bizim footer alanımız. Burayı da yine sabit alan olarak alabiliriz. Geriye kalan kısımlar, mesela bu kısmı bir tane partial, şurayı bir partial, burayı da bir partial olarak alabiliriz. 3 tane farklı partial kullanabiliriz. Şimdi öncelikle layoutları oluşturmam lazım. Proje kısmına geçelim. Şimdi burada layout oluşturmak için, sabit alanımı belirlemek için View klasöründen Shared'a gelip buradan Add View deyip bir tane layout oluşturacağım. Add deyip View deyip daha sonra MVC5'i tercih edip açılan ekranında en önemli detay, bakın, şuranın işaretli olmaması, hiçbir kutucuğun işaretli olmaması lazım. Çünkü layout eşittir null döndürmesi lazım. Ve buraya da syntax'ı gereği genellikle alt tire kullanarak başlıyoruz. Ben alt tire about layout olarak belirledim. Şöyle kapatalım. Evet, about layout olarak belirledim. Şu kısımdaki kodların tamamı default'takilerin aynısı. Zaten ortak olduğu için direkt oradan alabiliriz. Default layout'tan gelip buraya yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir değişim yapmanıza gerek yok. Şimdi bakın, ne mesela ortak alanlarımızda neler var? Yine değinelim. Bakın, burada üst kısımda partial header kısmı var. Header kısmı neresiydi? Header kısmı şuradaki üst bölge. Bakın, şurada sayfanın isimliğinin yazdığı bölge. Daha sonra aşağı kısımda mesela navbar bölgesi, footer bölgesi ve scriptlerimiz var. Scriptlerimiz mesela, script ne işe yarar? Şöyle bir örnek gösterelim. Şöyle bir daha açayım projeyi. Mesela bakın, scriptlerimiz şurada. Şöyle tıkladığımızda renginin değişmesi, gece gündüz moduna geçmesi veyahut da hareketli olduğu zaman, mesela hareketli emojiler vesaire olduğu zaman kullanılabilecek şeyler. Yani scriptler sayesinde zaten görselleştirme efektlerinin çoğunu yapıyoruz. Evet, şimdi buraya tekrar devam edelim. Bu şekilde. Layout oluşturulması bu şekilde. Daha sonraki videoda controller kısmına geçeriz.